Merhaba arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynayacağız. Trafik Raccer Racer yani. Ee, başlayalım. Daha yeni indirdim yani. iki dakikaya oldu olmalı. Abone olun lütfen arkadaşlar. Bununla oynayalım. Videoyu beğendiyseniz devamını çekeceğim. Bir dakika. Bir şey yapayım. Hemen kontrol tuştan olsun. Bir kere de oynayalım. Yanlışlıkla oldu ya. Bu sefer ölmeyeceğim hadi. Son. Abone olun. Yani bir tıklan bir şey olmaz. Arabaların yanından hızlıca geçtim de. Artı yüz de veriyor. Bu video tanıtım amaçlıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun adını gördünüz. İndirin Play Store'dan. Oynayın. Beğenirsiniz umarım. İyi günler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.